Merhaba çocuklar. Bu haftaki dersimizde hece kelime öğrenimi yapacağız. Bizim bir kulağımız var. İlk önce kulağımızın yanına gidelim ve daha önceki öğrenmiş olduğumuz sesleri görelim bakalım neler vardı. E, I, A, K, I, N, O, M, U, T, Ü, Y, Ö, R, I, D, S, B, Z, Ç, G, Ş, C, P. Şimdi hep birlikte tekrardan bir seslendirelim. E, I, A, K, I, N, O, M, U, T, Ü, Y, Ö, R, I, D, S, B, Z, Ç, G, Ş, C ve P sesleri. Burada gördüğünüz balonlarsa bu haftaki derslerimizde gördüğümüz sesleri gösteriyor. Z, C, P, G, Ş ve Ç seslerini görmüştük. Şimdi ise bu haftaki gördüğümüz sesleri tekrardan seslendirelim çocuklar. Z, C, P, G, Ş, Ş ve Ç sesleriydi. Evet çocuklar, aferin hepinize de. Şimdi ise hece kelime öğrenimine başlayalım bakalım. Evet çocuklar, elimde çok tatlı bir araba var. Bu araba bize hece kelime öğreniminde yardımcı olacakmış. Bakalım bunu nasıl yapacakmış, hep birlikte görelim. Arabamız yolculuğa çıkıyor. Yolda giderken B sesini görüyor. B sesini alarak yoluna devam ederken yolda A sesini görüyor. Daha sonra A sesini de alıp B ve A seslerini alarak Ba hecesini oluşturuyor. Evet, arabamız ne yaptı? İlk önce B sesini gördü ve aldı. Daha sonra B sesini alarak A sesinin yanına geldi. Daha sonra B ve A seslerini alarak Ba hecesini oluşturdu. Evet çocuklar, şimdi arabamız yolculuğuna kaldığı yerden devam ediyor. Daha sonra bakalım hangi sesleri arabasına alacak? Yolda giderken çığ sesini görüyor. Çığ sesini aldıktan sonra yola gider, yolda devam ederken O sesini görüyor. O sesini de arabasına alıp daha sonra ço hecesini oluşturuyor. Ço hecesini aldıktan sonra ise K sesini alarak çok kelimesini oluşturuyor. Çok.
Arabamız ne yapmıştı? Ç sesini aldı. Daha sonra giderek O sesini aldı. O sesini aldıktan sonra Ço hecesini oluşturdu. Daha sonra giderken K sesini gördü ve K sesini de yanına alarak çok kelimesini oluşturdu. Ne yapmış? Çok kelimesini oluşturmuş. Daha sonra arabamız çok kelimesini bırakıp yoluna devam etmiş. Başka seslere gitmek istemiş. Yolda giderken ş sesini görmüş. Ş sesini arabasına alıp yoluna devam etmiş. Daha sonra ise E sesini görmüş. Daha sonra Ş ve E seslerini yan yana getirmek istemiş. Ve Ş hecesini oluşturmuş. Arabamız ne yaptı? İlk önce Ş sesini aldı. Daha sonra E sesini aldı. İkisini bir araya getirip Ş hecesini oluşturdu. Evet, arabamız Ş hecesini bıraktıktan sonra başka bir seslerin yanına gitmiş. Giderken D sesini görmüş. D sesini arabasına alıp yoluna devam etmiş. Yolda giderken E sesini görmüş. D ve E sesini birlikte alarak D hecesini oluşturmuş. Daha sonra D hecesini arabasının bir kenarına bırakmış. Araba kaldığı yerden yolculuğuna devam etmiş. Yolda giderken M sesini görmüş. M sesini arabasının yanına almış. Daha sonra yolculuğuna devam etmiş. Ve E sesini de arabasına almış. Daha sonra M ve E seslerini yan yana getirerek M hecesini oluşturmuş. M hecesini oluşturduktan sonra ise yolda giderken T sesini görmüş. M ve T seslerini yan yana getirerek Met hecesini oluşturmuş. Met. Met. Daha öncesinde arabamız D hecesini arabanın kenarına bırakmıştı. Şimdi oluşturduğu met hecesiyle birlikte Demet, Demet kelimesini oluşturdu. Demet, Demet. Arabamız ne yapmıştı? İlk önce yolda giderken D sesini görüp arabasını aldıktan sonra E sesini görüp onu da yanına ekleyerek D hecesini oluşturmuştu. Daha sonra D hecesini arabanın bir kenarına bırakıp yola devam ederken yolda M, M sesini görüyor ve M sesini arabasına alıp giderken E sesini de görüyor ve E sesini de alarak M hecesini oluşturuyor. Daha sonra M hecesini aldıktan sonra yolda giderken T sesini de görüyor. T sesini de alıp Met hecesini oluşturuyor. Met hecesini oluşturduktan sonra daha öncesinde arabasına almış olduğu D hecesini de alıp Demet kelimesini oluşturdu. Demet, Demet. Evet çocuklar, hece kelime öğrenimini görmüş olduk. Şimdi ise farklı etkinliklerde hece kelime öğrenimine devam edelim. Evet çocuklar, burada çok tatlı bir diş ve diş fırçası görüyoruz değil mi çocuklar? Şimdi bu diş ve diş fırçasının nasıl hecelere ayrıldığını ve nasıl kelime oluşturduğuna bakalım. Diş kelimesi oluşurken D, I ve Ş sesleri yan yana gelmiş ve diş kelimesini oluşturmuş. Diş. Daha sonra buradaki çok tatlı diş fırçası ise kelimeleri diş fırçasının fırçası kelimesi hecelere ayrılırken bu şekilde ayrılmış. Fırçası, fırçası. Diş ve fırçası kelimeleri yan yana gelerek diş fırçası kelimesini oluşturmuş. Diş fırçası, diş fırçası, diş fırçası. Burada ise çok tatlı bir şekil var. Neye benziyor bu çocuklar? Bir gözlük değil mi? Bu gözlükte sanki bir gariplik var. Bunun ortasının birleşmesi gerekiyor. Bakın burada gözlüğün normal hali var. Bunu nasıl bu hale getireceğiz o zaman? Bizden gözlük kelimesindeki heceleri yan yana getirerek gözlük kelimesini oluşturmamızı istemiş. Bakın burada gözlük kelimesinin hecelere ayrılmış şekli var. Gözlük, gözlük. Şimdi ise bizden bunları birleştirerek kelime oluşturmamızı istemiş. O zaman kelimemizi yazalım bakalım. İlk önce G, G sesini yazıyoruz ve göz hecesini yazdık. Şimdi ise lük hecesini yanına getirelim. Göz, Lük. Ne oldu çocuklar? Gözlük. Gözlük. Yani gözlüğümüzün kelimesi tamamlanmış oldu. Evet çocuklar, bu etkinliğimizin sonuncusuna geldik. Burada çok tatlı, gülümseyen bir güneş resmi var. Bu güneş resminin kelimesini, yani güneş kelimesini nasıl yazacağımızı göreceğiz. İlk önce güneş kelimesindeki ilk hecemiz olan gü hecesini yazalım. Daha sonra ilk hecemizi yazdıktan sonra güneş kelimesindeki ikinci hecemizi yazalım. Hecelerimiz güneş, güneş. Şimdi bu heceleri birleştirerek güneş kelimemizi oluşturalım. Güneş kelimemizi oluşturduk ve bu etkinliğimizin sonuna geldik. Şimdi başka oyunlara geçelim. Evet çocuklar, şimdi sizinle birlikte hece kelime oyunu oynayacağız. Bu oyunu oynarken bize bu arılar yardımcı olacak. Bu arılar oyunumuzda yollarını kaybetmişler. Şimdi onların yollarını bulmalarına yardımcı olalım bakalım. Ama ilk önce bu arıların gideceği yolların isimlerinin neler olduğuna bir bakalım. Arılarımızdan bir tanesi bu iki tabelayı takip edecekmiş. Diğeri ise bu iki tabelayı takip edecekmiş. Bu arımızın gideceği tabelaları okuyalım bakalım. Zebra, zebra. Diğeri ise köstebek, köstebek. Bu arı köstebek ve zebra yollarından gidecekmiş. Diğer arımız ise çatal, çatal. Salça, salça. Bu arımızsa çatal ve salça yollarından gidecekmiş. Şimdi ise arıların gideceği, giderken toplayacağı çiçekleri görelim.
Evet çocuklar, bu oyunumuzda Ebrar arkadaşımız bize yardımcı olacak. İlk önce ilk arımızın gideceği yollar hangileriydi? Köstebek ve zebra. Bunlardan ilk önce Ebrar arkadaşımız bize zebra yolundaki toplayacağımız çiçekleri bulsun bakalım.
Zebra.
Şimdi ise arımızın gideceği diğer yoldaki köstebek yolundaki çiçekleri toplayalım.
Kös. Te. Bek.
Şimdi ise diğer arımızın gideceği yoldaki çiçekleri toplayalım. Çatal. Hangisi?
Çatal.
Şimdi ise arımızın gideceği diğer yoldaki salça yolundaki çiçekleri toplayalım.
Salça.
Evet çocuklar, bu oyunumuzu beğendiniz mi? Güzel miydi? Evet, bence de güzeldi. Ebrar arkadaşımıza aferin diyor ve teşekkür ediyoruz. Şimdi bu dersimizin son oyununa geçelim ve dersimizi bitirelim. Evet çocuklar, bu oyunumuzda kelime avına çıkıyoruz. Bardaklarımızın üzerinde yazan kelimelerin bu şekillerden hangisinde olacağını bulmaya çalışacağız. İlk bardağımıza bakalım. Bardağımızda Ç, A ve Y sesleri yan yana gelmiş ve bir kelime oluşturmuş. Bu hangi kelime çocuklar? Evet, doğru bildiniz. Aferin size. Çay kelimesi oluşmuş. Peki bu çay kelimesi bunlardan hangisi acaba? Bakalım bir hangisi bulalım bakalım. Aa, sanki burada gibi. Ç, A ve Y sesleri var bunun içinde. O zaman çay kelimesi buraya gelecek. Diğer bardağımıza bakalım. Bardağımızda K, A, R, I, N, C ve A sesleri yan yana gelmiş. Peki bu hangi kelime olmuş? Evet, karınca değil mi? Aferin size. Peki bu karınca bunlardan hangisinde var?
Aa, sanki burada gibi. Karınca kelimesinin içerisindeki sesler burada görünüyor. O zaman karınca bardağını buna bırakalım. Şimdi üçüncü bardağımıza bakalım. Bardağımızda pamuk kelimesi yazıyor. Pamuk kelimesi bunlardan hangisinde var? Bakalım. Sanki burada gibi. Evet, o zaman bunu buraya bırakalım. Şimdi ise dördüncü bardağımıza bakalım. Bunu tekrar siz yapın. Bu bardağımızda Ç, Ö, R, E ve K sesleri yan yana gelmiş. Bu sesler hangi kelimeyi oluşturmuş çocuklar? Evet, çörek. Doğru bildiniz. Aferin size. Peki bu ikisinden hangisi çörek? Evet, burada. O zaman bardağımızı buna bırakalım. Şimdi son oyunum, son bardağımıza bakalım. Bu bardağımızda yine birlikte yapalım. G, E, M ve İ sesleri yan yana gelmiş. Hangi kelimeyi oluşturmuş? Evet, gemi. Peki bu gemi hangisinde? Geriye bu kalıyor zaten. O zaman bardağımızı buna bırakalım. Benim miniklerim bu dersimi beğendi mi acaba? Güzel geçti mi? Hem oyunlar oynadık, hem hece kelime nasıl yapılır öğrendik. Bence güzeldi. Sizce güzel miydi? Evet, güzeldi değil mi? Çocuklar, bu haftaki dersimiz bu kadar. Daha sonra ise yeni sesler, yeni hece kelime çalışmaları yine yapacağız. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.